Evet, en sonunda kazmamızın ucu bir yere değdi arkadaşlar.
Ne çıktı be, ne çıktı?
Yoksa çuvaldaki, ha?
Tabii tabii. Çıka çıka pet şişe çıktı.
Pet şişe doğada beş bin yılda yok olan bir şey. Demek ki beş bin yıldan daha yakın bir zamanda atmışlar.
Ya hiç mi umut yok lan? Ha?
Yani ne bileyim Yaren, kazacağız kazacağız daha nereye kadar, magmaya kadar mı kazacağız An- anlamadım ki.
Aynen öyle. Yani biraz daha kazsak bildiğiniz Marmaray durağına bağlayacağız.
Lan Bahadır, biz içeride kazma kürek, sen burada domates börek, ne ayak?
Oh.
Abi evi başımıza yıkacağız ya. Nereden biliyoruz ki zaten? Gazanfer dedi belki de onu oraya koyduğunda bunaktı. Saçmalıyordu. Nereden biliyoruz?
Arkadaşlar Umut fakirin ekmeği ya. Ya rica edeceğim. Yılmaz Güney'in Umut filmini düşünün. Orada Tuncel babamla nasıl böyle kazı yapıyorlardı. Umut umuttur babalar, yapmayın.
Umut umuttur, umut umuttur. Ne umudu ya? Bizim umudumuz bunları atmak işte dışarıya. Hadi gel molozlar atalım.
Karlos, ben hakikaten umutluyum ha. Benim umudum var.
Ben umudunu yerim, umudunu yerim. Ben de umutluyum. Canımın içi benim. Çayını içtim, aklına helal kız.
Derya bir çay koysana bana be.
Kız ben hakikaten umutluyum ya.
Gerçekten ben de mutluyum yani.
İki çuval torpak. İki çuval torpak taşıyorlar. Demek ki bu kaytan bıyıklı Gazanfer çok derine gömmüş altınları. Bak hala taşıyor bunları ya. He. Şşt, Gıyasettin. Seni kendime asistan tuttum. Al bakayım şunu. Heh, şimdi not et bunları. Yaz. İki çuval torpak yaz. Heh.
Baba iki tane çuval çıktı işte. Bunu niye not edeyim ki?
Ya oğlum Allah aşkına senin beyinciğin hasarlı. Ben biliyorum, sen onları yaz gene de. Ya sen öyle bir çocuksun ki ben seni gayet inandırabilirim yani normalde dünyanın yuvarlak değil kare olduğuna, dünyanın aslında dönmediğine falan.
<laughs>
Hayati, Hayati. İçeride bir damla su yok. Acaba sen ne yapıyorsun orada?
Ya sen ne kadar kaba bir insansın Cemile ya. He? Yani vallahi sana Cemile değil Cemil diyeceğim bundan sonra. Çünkü gerçekten artık böyle benim asker arkadaşım gibisin sen ya Cemilciğim. Kapat kulaklarını, anana bir şey söyleyeceğim. Kapat. Artı on sekiz, kapat. Yahu bak, Hayatici'yi öyle bir hale düşürdün ki kendisi artık yalnız, kimsesiz ve acıklı Sezercik gibi oldu ya. Gerçi Sezercik de olmaz yani, onun da aslan parçası Sezercik diye filmi var.
Gıyasettin çocuğum kapa. Kapa kapa kapa. Ben de artı on sekiz bir şey söyleyeceğim. Hayati, sana verdiğim o kuvvet macunlarını yeseydin belki kaderi değişirdi Hayaticiğin.
Haydi git içeri. Haydi git içeri, benim burada işim gücüm var Allah aşkına ya. Kandemir, Kandemir.
Hayati, bundan sonra ya ben ya Kandemir. Anlaşıldı mı?
Ya Cemileciğim Allah aşkına içkim yok, kumarım yok. Bir Kandemir'im var, ona da karışma ya, karışma. Evet, yazdın değil mi? İki çuval yazdın.
Bir tane daha mı yazacağım ki?
Al işte geri zekalısın ya. Adam gibi not et.
Ne alakası var ya?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük? İki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?